sekiz bıyık kara balık aldım. Arkadaşlar çok aşırı büyük. Gördüğünüz gibi tam suyun içinde bakın. Çekemiyorum büyüklüğünden dolayı. Yanımda da arkadaş yok. Arkadaşlar bunu almaya çalışacağım. Kargı da şu an yay gibi oldu zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kargımızı. Evet arkadaşlar, çektikten sonra bir de size dışarıda göstereceğim. Evet. Çıkarmaya çalıştığımız sekiz bıyık balığı en sonunda aldık arkadaşlar, kepçeyle falan. Gördüğünüz gibi balığımız burada. Rahat kaç kilosu gelir İhsan abi?
Herhalde dört beş lira.
Abi şöyle işaretimizi yapalım. Heh, aynen.
Evet evet evet.
Rast gelsin. Kolay gelsin.
Şu benden de bıraktı herhalde.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci sekiz bıyık kara balığımızı almaya çalışıyoruz. Kurtuldu mu? Yapma ya. Evet arkadaşlar, biz ikinci kara balığımız dedik. Üzgünüm, kusura bakmayın, gitti.